Arkadaşlar ben Metin. Evet arkadaşlar, bu sizlerle e, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bugün Erzurum'un iç kesimi, Muş, Bingöl ve Bitlis'in yüksek kesimi kar yağışlı. Ama diğerleri işte e, Bolu, Karabük, Kastamonu tarafı aralıklı bir e, sulu karda görülebilir. Sakarya'da Cuma günü saat beşte Düzce kar yağışı alıyor. Bolu, Karabük, Kars, e, e, tamamı kar yağışlı. Sinop'un iç kesimi, İnebolu, Bartın, Zonguldak, Sakarya, karla karışık yağmur. Eskişehir, Bursa, Yalova e, kar yağışlı. Uşak, Afyon, Yutak, işte Denizli'nin iç kesimi, e, Ankara, Yozgat, Çorum, Çankırı, Sivas tarafı e, karla karışık yağmur. Ordu'nun iç kesimi, Erzurum, Muş, Bitlis civarı yer yer kar yağışlı olması bekleniyor. Yarın saat sekizde Düzce, Zonguldak, Bartın yağmurlu ama yükseklerde yoğun kar var. Bolu, Karabük, Kars, e, tamamı kar yağışı sürüyor. Ankara kar yağışı alıyor. Eskişehir, e, Bursa, Tavşanlı, Uşak, Afyon kar yağışlı. E, Denizli yağmurlu. Antalya'nın yüksek kesimi e, yoğun kar yağışlı. İşte Konya, Karaman yer yer yoğun kar yağışlı. Yozgat, Sivas kar yağışlı. Ordu'nun yüksek kesimi kar yağışlı. Erzurum, Van, Hakkari, Bitlis, Muş boyunca e, kar yağışı ve Şırnak'ın iç kesiminde kar yağışı alacak mı? Alacak. Yarın saat öğlende Hakkari, Şırnak kar yağışlı. Erzincan, Gümüşhane, Bayburt, e, Trabzon'un yüksek kesimi, Rize'nin yüksek kesimi, Ordu, Samsun, Sinop'un yüksek kesimi, Yozgat, Sivas, Kırşehir, Nevşehir, Kayseri, Niğde, Karaman, Konya, Antalya'nın yüksek kesimi, Sakarya civarı kar yağışlı olacak ve belki Eskişehir'in iç kesiminde bir yapar. Saat üçte, Cumartesi saat üçte nereler karlı? Efendime söyleyeyim, e, Trabzon'un iç kesimi karlı, Artvin'in iç kesimi karlı, Hakkari, Yüksekova kar yağışlı. Saat dörtte Hakkari kar yağışı alıyor. Ama Diyarbakır'da sağanak yağışı alıyor.
E, Pazar günü yani yani Cemre düştüğü gün hiçbir yerde kar gözükmüyor. dörtte de kar yağışı gözükmüyor. dokuzda da ayın yirmi birine geçelim. Erzurum, Erzincan, Gümüşhane, Artvin, Ardahan, Ordu'nun iç kesimi kar yağışlı. A D M de kar yağışlı. Saat on birde Bozkır, Antalya'nın yüksek kesimi yani Karaman'ın iç kesimi, Niğde'nin yüksek kesimi, Erzincan, Erzurum, Tunceli, Bingöl, Erzurum, Ardahan, Kars, işte Artvin kar yağışlı. Saat beşte Bitlis, Van, Hakkari, Şırnak, Bingöl, Muş, Erzurum'un yüksek kesimi, Artvin, Ardahan, Kars, Iğdır, İspir, Erzincan kar yağışı alıyor. Belki e, Karaman'ın iç kesiminde kar yağabilir. yirmi ikisinde sistemin Tavşanlı, Eskişehir, işte efendime söyleyeyim e, Fethiye, Fethiye kala karışık yağmur alıyor. Muğla, e, Fethiye ilçesi kala karışık yağmur alıyor. Antalya'nın yüksek kesimi kala karışık yağmur ve kar yağışlı. Karaman'ın iç kesimi kar yağışlı. Örenşehir, işte <clears throat> Erzincan, Erzurum, İspir, e, Ağrı, işte Van, Hakkari, Bitlis, Muş, Bingöl yer yer kar yağışı geçişi var. Ayın yirmi üçüncü saat on ikiye de Erzurum, Gümüşhane, Ordu, Tokat, Çorum, Yozgat, Ankara, Tunceli, Sakarya, Kocaeli, Bursa, Tavşanlı, Eskişehir, İstanbul, Edirne, Kırklareli, Tekirdağ, Salihli, Aydın'ın iç kesimi, Muğla, Fethiye, Antalya'nın yüksek kesimi yer kar yağışlı. Ülkenin çoğu alacak yani kar yağışı. Ondan sonra Sakarya, İstanbul. İstanbul'a güzel bir sistem giriş yapıyor ayın yirmi dördünde. Görüyorsunuz Marmara'nın tamamında güzel bir sistem giriş yapmış. Kırklareli, işte İstanbul, Sakarya, e, Düzce, Ka- Karadeniz'in tamamı kar yağışlı. İç Anadolu'nun tamamı kar yağışlı. Antalya'ya bile sulu kar bekleniliyor. İzmir eksi bir derece. Aydın eksi iki, Denizli kar yağışlı.
altıda Sakarya, İstanbul. Hatta biz İstanbul'a da bir bakalım. Ondan sonra Sakarya'ya da bakacağım. Tekirdağ, Çerkezköy'üne de bakacağım. Arkadaşlar e, bu gece belki gök görülebilir İstanbul'da. Ama ayın yirmi üçünde güzel bir sistem giriş yapmış.
Oğlum şu sazı bir yakalım mı?
Sakarya, Adapazarı kar yağışı almış. Yine sağanak yağışta Adapazarı'nda yaşıyorsanız.
İstersen e,
Yok yok yok.
devranı kap kapatalım mı?
Yer yer e, sulu kar ve kar yağışı giriş yapmış. Cuma günü artık e, Adapazarı hala devam ediyor. Sonra Bilecik, Yalova kar yağışı almış. Neyse arkadaşlar e, bir videonun sonuna gelelim. Şu an görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.